Arkadaşlar merhaba. Kalorifer temizliği nasıl yapılır adlı bir çalışma yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bunu bayağı araştırdık. E, net bir çözüm bulamadığımız için. Yani kimisi diyor ki işte muslukların birini kapatın birini açın. Kimisi diyor ki kapatın yapın. Kimisi açın diyor. Ben kendi tekniğimle bir tane kaloriferde denedim. Tuttu arkadaşlar. Bu iki musluğa da dokunmuyoruz arkadaşlar. İkisi de açık. Yani şu anda kaloriferimize sıcak giriyor. Ee, sıcak girdiği için arkadaşlar bazı noktalarda hava varsa ya da pislik varsa, şimdi onu birazdan geleceğim ama hava ya da pislik varsa bazı noktalar ılık veya soğuk oluyor arkadaşlar. Bunu anlamamız için arkadaşlar öncelikle düz bir tornavida alıyoruz veya varsa aparatla açacağız. Şimdi ben size tam olarak yakınlaştırıp orayı göstereyim. Bakın kaloriferin üstünde ya da genelde üstünde olur hava çıksın diye ama üstündeki bu aparatı arkadaşlar bakın, bakın düz bir tornavida aracılığıyla açılacak şekilde. Şimdi arkadaşlar biz bunu açtığımızda su gelecek. Eğer ki fısıltılı bir şekilde hava gelirse bu kaloriferimizin içerisinde hava olduğu anlamına geliyor. Ama sadece su gelirse o zaman arkadaşlar dokunmuyoruz. Gerekse tesisatçı çağıracağız. Tesisatçı bakacak. Ama şu anda biz evimizde yapılabilecek bir şeye bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar yavaşça açıyorum. Şu beyaz kısım arkadaşlar suyun yönünü ayarlamak için bakın aşağıya gösterir misin? Bakın beyaz kısmı döndürdüğümde üst taraftaki büyük beyazı suyun yönünü ayarlıyoruz. Yani duvarımıza ya da halımıza gelmesin diye. Bakın arkadaşlar içinden hava sesi ve su sesi geliyor. Bakın biraz yakınlaştırayım. Hatta e, şöyle kulaklığın olduğu yeri tutayım. Bakın arkadaşlar bir yandan su akarken hatta suyu da şöyle e, bir tane beyaz kovaya akıtalım ki suyun rengine de bakın. Bir yandan su akarken bir yandan da arkadaşlar hava geliyor. Bakın hava fısıl fısıl bir hava mevcut. Bakın açıyorum. Bakın. Bakın bir yandan suyun sesini duyarken bir yandan da hava, bakın. Hatta şöyle yapayım. Elimle bakın suyu tuttum. Şu an fısırtı sesi gelmesin diye kovanın sesi. Bakın. Bakın. Muhtemelen duyuyorsunuzdur. Ben şu an video çektiğim için tam bilmiyorum ama şu an arkadaşlar hem hava sesi hem su sesi var. O yüzden hava sesini ayırt etmeniz gerekiyor. Hava varsa arkadaşlar zaten o hava gidene kadar ya da çok azalana kadar, böyle anlayamayacağımız yere kadar devam ediyoruz ve suyumuzu artık ne kadarsa bir kova da çıkabilir, iki kova da çıkabilir.
Ona göre alıyoruz. Bakın arkadaşlar, beyaz kovaya koymamın sebebi buydu. Açık renkli kovaya koymamın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içerisinde pislik var. Bunu buraya atıyor. Zaten en son artık temizlenme safhasına geldiği zaman suyun rengi arkadaşlar artık beyazlaşacak. Yani normale dönmeye başlayacak. Bakın gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bakın tekrar söylüyorum. Şu iki yere de ben dokunmuyorum arkadaşlar. Hem alta hem üste dokunmuyorum. Bir yandan su geliyor, bir yandan gidiyor. Çünkü tesisatın içerisinde de, borunun içerisinde de hava olabilir düşüncesi var. Bizim tesisatçımıza sorduk, o da bu şekilde söyledi. Ee, sadece burayı arkadaşlar gevşetiyorum. Gevşettiğim zaman şu beyazla arkadaşlar suyun yönünü ayarlayabilirsiniz. Bakın sağa sola beyaz bölüm. Ya büyük beyaz suyun yönünü ayarlamak için ama içerideki beyaz suyun ak- akıntı hızı arkadaşlar. Arkadaşlar videonun içeriğinde söylemeyi unuttum. Eğer ki e, yaptığınız halde, yani bu işlemleri yaptınız ama e, kaloriferinizde hala soğukluk varsa, özellikle alt kısımlarda vesaire soğukluk oluyorsa tesisatın arkadaşlar komple bir tesisatçı vasıtasıyla temizlenmesi gerekiyor. Hani bilirsiniz arkadaşlar, hortumu takarlar, kapkara su akar. Ee, bir V C'ye falan tutar adam makinayla falan, kapkara su akar. Yani bizim bu işlemimizi bütün tesisat içerisinde yaptık, yaptığınızı düşünün. O şekilde arkadaşlar temizlik yapılması gerekiyor. Bunu da dipnot olarak söyle, söyleyeyim dedim. Bu yüzden de video e, bir kısmını bölüp bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Kolay gelsin. Siz etrafı batırmayacak şekilde arkadaşlar şu şekilde açarsanız bakın. Bakın su kararıyor giderek, gördüğünüz gibi bakın. Ben şimdi elimle tuttuğum su e, kovanın sesi gelmesin diye bakın fısırtı devam ediyor. Yani bu da ne demek? İçinden hava bir yandan çıkıyor demek arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu su artık açık renk olana kadar veya oradaki hava sesi gidene kadar e, düzelteceğiz. Ama önceliğimiz hava sesi arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani suyun rengi bazen çok da önemli olmayabiliyor. Ama havanın sesi arkadaşlar buradaki kaloriferimizi soğuk ya da sıcak olmasına neden oluyor arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. Daha iyi bilen, çok ayrıntılı bilen bir kişi de alt tarafa yorum yaparsa onu da arkadaşlar üste taşırız, sabitleriz. O arkadaşımızın söylediğinde arkadaşlar açıklama kısmına yazarız. İyi günler diliyoruz arkadaşlar. Dikkatli olun sadece, etrafı böyle batırmayın. İşte halımızı falan topladık gördüğünüz gibi. Bu gibi durumlara dikkatli olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.